Karanlığa ilgi duyuyorum ama onu uzaktan izliyorum ben. Onun içine girmiyorum yani. Ben onu anlamaya çalışıyorum. Ne söylüyor?
Ama siz karanlık tarafı görüyorsunuz ve bundan rahatsız olmuyorsunuz mesela.
Ama niye olayım ki? Yani o orada bana bir zararı yok ki. Siz neyden korkarsanız o size zarar verir zaten. Siz neyden kaçarsanız o sizi kovalar. Yani onun o tarafın bana bir zararı yok. Hatta öğreneceğim şeyler var. E, aydınlıktan öğrendiğim kadar. Ama ya o karanlığa girmiyorum. Ben uzaktan izliyorum.
Hı hı.
Ne dönüyor orada diye öğreniyorum yani.
Ne görüyorsunuz mesela o karanlık tarafta? Mesela nasıl anlatırsınız? Mesela geçmişimi görüyorsunuz, geleceğimi görüyorsunuz. Bir mesela e, gözünüzün önüne mi geliyor? Bir perde perde arkasındakini mi görüyorsunuz?
Karanlıkta ne görüyorum? Karanlıkta insanların çirkinliğini görüyorum <laughs> en başta.
Hı hı.
İnsanların bütün işte günahlarını, pisliklerini o tarafa attığını görüyorum ki e, insanoğlu maalesef aslında kötüden daha da kötü. Yani ben bunu öğrendim e, bu yaşımda, otuz beş yaşıma kadar. Ama bunun haricinde mistik olarak, spiritüel olarak oradan aldığım bir şey yok. Diyorum ya, ben uzaktan izlerim, orayla çalışmam yani.